Aşk bana yaramıyor, ben de aramıyorum. Kalbe kazıdım, kağıda karalıyorum. Tuttum, sımsıkı saramıyorum. Bana verdiği sözler bile yalan. Bana düşmez belki ama
Fuzuli bir kayıp sanki her saniyem altı üstü birkaç saat geçirmişken oralarda aniden biz gönül koyduk. Aslında yerim yoktur onca şair arasında, Türk edebiyatı falan bensiz olsun. Bir de renksiz olur gözlerimin gördükleri, çünkü sana cinayetler anlatır. Sefaletten kaçmadım. Elbette aşk güzeldir, ben de yazdım, fazla gerçek yaşadım. O şarkılar başadır. Çünkü ateş avuçlamış insanların zihni berrak değil, beyni erken yaşlanır. Tüm bunlar saçmalık, kenar tarafın yaradır ki tüm kapılar kapalı. Bu aşağılık bir dramdır. Bir gün sırtımızı sıvazlayan bir yalana aldanıp da dayatılan bu yangın da yanıp söndük. Bunu elbet uzaklardan birileri görür. Sonra içimizdeki tüm güzellikler ölür.
bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana düşmez
Elbet bir gün bahsedeceğim sana. Unutmak istediğim olaylardan. Sonra kaçıp gitmek isteyeceksin, gözlerin kararacak, aklımız karışacak sonrasında. Elbet ben de bahsedeceğim sana. İçinde bulunduğun yalanlardan. Bir enkaz altında kalanlardan, yananlardan, yer altından. Ölüme giden yolun asfalt olmasını dilemek, ne bileyim yarım kalan bir kitap ya da tamamlanmış bir hayat. Çok karışmış kafam ki çoklaşmışız bayağı. Bu vicdandan kaçıp koşacak arınmayan. Bıraktım yarınlara bugünlerin tortusunu dinle. dört beş milyon nüfuslu bu şehrin de korkusunu gizler. O bağımsız yazarlar da sokakları terk eder. Böyle geçer günler. Ağır işçiliktir gözlem. Yıkıntılar nesnel değil abi, bu kadar basitken anlatamamaktır özlem. Katlanamamak mı silmek? Üstüme düşen gölgeye alt olacak gerçek, bunu hapsolunca göreceğiz. Çekip gidenler sen saf tutunca dönecekler, sövseler de gitmez. Uyandırayım artık, saklandıkça geçmez bu süre gelen sıkıntılar. Böyle bitmez. Elbet bir gün bahsedeceğim sana. Unutmak istediğim olaylardan. Sonra kaçıp gitmek isteyeceksin, gözlerin kararacak, aklımız karışacak sonrasında. Elbet ben de bahsedeceğim sana. İçinde bulunduğun yalanlardan. Bir enkaz altında kalanlardan, yananlardan, yer altından. Elbet bir gün bahsedeceğim sana. Unutmak istediğim olaylardan. Sonra kaçıp gitmek isteyeceksin, gözlerin kararacak, aklımız karışacak sonrasında. Elbet ben de bahsedeceğim sana. İçinde bulunduğun yalanlardan. Bir enkaz altında kalanlardan, yananlardan, yer altından.